Ultraviyole ışınlarının etkisinin yoğunlaşması ile birlikte erken dönemde kızarıklık, soyulma, iç su, su dolu kabarcıklarla seyredebilen güneş yanığını biz sıklıkla görebiliyoruz.
Uzmanlar yaz aylarında artan yüksek sıcaklıklarda uzun süre bulunmanın ve güneş ışınlarına yoğun bir şekilde maruz kalmanın birçok sorun oluşturabileceğini dikkat çekiyor.
Biz bunu hem erişkin hastalarımızda hem de çocuk hastalarımızda sıklıkla görmekteyiz. Öte yandan artan sıcakla birlikte ciltte terleme ve buharlaşmanın yoğun olması nedeniyle ciltte sıvı kaybını ve bununla birlikte hassas ciltlerde kızarıklık, gerilme gibi problemleri de sıklıkla görmekteyiz.
Deri ve zührevi hastalıkları uzmanı doçent doktor Fatma Efsun Tanaçan yaptığı açıklamada yaz mevsiminde artan sıcak hava dalgalarında en önemli riskin güneşe bağlı hasarlar olduğuna değinerek ultraviyole ışınlarının etkisinin yoğunlaşmasıyla beraber erken dönemde kızarıklık, soyulma ve içi su dolu kabarcıklarla seyredebilen güneş yağını sıklıkla görebiliyoruz. Biz bunu hem erişkin hastalarımızda hem de çocuk hastalarımızda sıklıkla görmekteyiz. Öte yandan artan sıcaklıkla beraber ciltte terleme ve buharlaşmanın yoğun olması sebebiyle ciltte sıvı kaybını ve bununla beraber hassas ciltlerde kızarıklık ve gerilme gibi sebepleri de görebilmekteyiz. Aşırı terleme, özellikle de terin cilt üzerinde uzun süre kalması gözenekleri tıkayarak halk arasında isilik olarak bilinen duruma da neden olabilmektedir. Bu da ciltte kırmızı ve beyaz küçük kabarcıkları şeklinde karşımıza çıkmaktadır dedi.
Aşırı terleme, özellikle de terin cilt üzerinde uzun süre kalması, e, bu ciltteki gözenekleri tıkayarak e, halk arasında isilik olarak bilinen bizim milarya dediğimiz duruma da neden olabilmektedir. Bu da ciltte kırmızı küçük kabarcıklar veya beyaz küçük kabarcıklar şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Bu da bizim foto yaşlanma dediğimiz lekelenme, elastikiyet kaybı, işte gözeneklerin genişlemesi ve kırışıklıklar şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Bu aslında herkes için ciddi bir kozmetik sorundur ama bu sorunun da daha da ötesinde e, uzun vadeli güneş hasarı ciltte e, aktinik keratoz dediğimiz cilt tümörü öncüsü lezyonlara ve daha da ileri dönemde de işte bizim bazal hücreli karsinom, squamous hücreli karsinom ve melanom dediğimiz cilt tümörlerine de neden olabilmektedir. Geniş tenteli şapka kullanabiliriz. Güneş gözlüğü takabiliriz. Hatta bazen hastalarımıza şemsiye bile kullanmalarını önermekteyiz. Biz aslında güneşlenmeyi hiç önermiyoruz. Yani e, çünkü artık ultraviyolenin e, zarar verici etkileri çok ön planda bizim için. Buna bağlı hastalıklar e, çok artmış vaziyette. Hani o yüzden e, e, hem çocuk hastalarımız açısından hem de erişkin hastalarımız açısından ciddi risk teşkil ediyor ultraviyole.
E, mümkün olduğunca bu saatlerde veya diğer saatlerde de mümkün olduğunca güneşle birebir teması önermemekteyiz. Ama e, diğer bir durumda D vitamini sentezi, tabii herkesin aklına bu geliyor. Hani onu da hani güneşin dik geldiği e, zamanlarda şöyle on on beş dakika kadar kalmak yeterli aslında. Yani bunu saatler boyunca kalmayı önermiyoruz. Çünkü bu sefer güneşin bize e, zararı faydasından çok daha fazla oluyor.